Topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim.
Sensiz kaçıncı mevsim,
Seni seviyorum, sana aşığım, eyvallah. Ve o geliyor, hazır mıyız? Hazır mıyız? Alalım bir alkış arkadaşlar. Burak geldi. Bravo Burak. Dur dur.
<laughs> Ne yaptın sen?
Kardeş ne yapıyorsun ya? Ayda.
İyi vallahi, sen ne yapıyorsun ya?
Eyvallah dayıcım ya, bir şey söyleyeceğim. Siz niye bu kadar ulaşılmaz çocuklarsınız ya?
Siz niye, sen niye bu kadar ulaşılmazsın? Onu öğrenebilir miyiz peki?
Vallahi kardeş en son bundan iki buçuk ay sonra geliyordum Burak.
Abi yengeyle barıştım bir daha.
Kanka bir şey söyleyeyim mi şimdi? Ee, şimdi bak bir dakika şimdi.
Bütün fişler, bak bak bütün fişler koptu.
Bak bir dakika. Bir...
Niye öyle oldu?
Hanımcılık kardeşim, hanımcılık kazanıyor. Bunu söyleyebilirim.
Allah Allah.
Şaka yapıyoruz ya. Sakin ol ya Burak. Bizi bilen biliyor kanka. Sen ne yapıyorsun sen?
Vallahi sanki han, hanım, hanımcı olmuşsun sen ya.
Ya sakin ol oğlum. Kanka hanımcılık değil bu ya. Sadece bir şey söyleme. Canı sıkılmasın. Mevzu bu ya. Ben sana geleceğim dedim de yok mu dedim. He?
Baba ulaşılmaz oldun. Yok demedin de ulaşılmaz oldun.
Ya Burak yapma ya. Sen çok iyi biliyorsun. Aa yanında, mazi yanında mı?
Mavi aşağıda havuzda yüzüyor.
Ha Allah daha da aşağı uzak tutsun ama uzak tutsun. <laughs> O benden uzak kalsın. O beni çok kırdı.
Kendi havuzda yüzüyor.
Siz neredesiniz?
Oteldeyiz.
İşte arkadaşlar görürsünüz işte. Oyuncular, fenomenler para sıçıyor. Bakın, bakın arkadaşlar. Otelde para yiyor. Biz ne yapıyoruz burada? Bu köpeğin bokunu temizliyoruz bak.
Neyin?
Köpek aldım, gördün mü?
Hangisi?
Yani ufak terrier aldım bir tane, göstereyim mi?
Bakın hele. Namusuma yürümüş.
Pitbull'a <laughs> kardeş.
Seven.
Şş, ya burada çok pitbull besledik, anladın mı? Mert Akkaş falan çok doyurduk yani. Böyle baksak bir şey olmaz ama. Şş, yarış, yarışıyoruz mu? Uzun zaman oldu yarışmaya da ya.
Ama daha yeni açtım. Gel yarışta.
Vallahi ben de bir şey söyleyeyim, ben de yeniyim bak, uzun zamandır yokum. Hadi arkadaşlar parmaklarınızı buyurun abi, ben susuyorum. Ben sustum.
Bak hele yanlış anlama. Biz ne kadar da ne kadar yeni açarsak açalım.
Ozan. Kanka ben bir şey, bir şey diyeyim Burak. Ben susuyorum. Uzun zamandır yarış yapmıyoruz.
Hadi dey baba.
Öyle takılıyoruz ediyoruz. Ben susuyorum, izleyeceğim sadece.
Arkadaşlar dostluk kazansın ya. Geçin buraya hediye atın. O tarafa geçin.
Tezgah değilse topum ya.
Ya tezgah yapmıyoruz. Ozan burada. Ozan bu çok önemli.
<laughs> Bak gördünüz mü tezgah?
Cezalı yapıyoruz mu?
Ne?
Cezalı.
Daha kimse yok ki. Ben de bayağıdır yayın açmıyorum.
Kanka kimse, vallahi bende de kimse yok, sadece parmak atıyorlar. Bak.
Ya, ceza ne?
Ceza ne olsun? Ne olsun Burak?
Ne olmasını istersen olsun.
Vallahi bir şey söyleme. Sen gülümse bize yeter kardeş ya.
Eyvallah.
Bak bak öyle bir gülüyorsun götüme F on altı giriyor Burak. <laughs>
<laughs> Dikkat et. Oo.
Oo.
Bari dayı gelmiş. Bari dayı bankayı patlattı gene.
Vallahi dayı Allah razı olsun. Ben eğer ben kazanırsam maziyi tokatlayacaksın yayında.
Bak alttan bir tane namussuz şerefsiz. Oğlum sen harbi yok mu? Neyse küfür etmek istemiyorum.
Şş, sakin. Kanka sövme dur bak. Bırak sakin. Şş.
Peki hesapla gelme kahpenin çocuğu.
Nuray.
Siktir git.
Canımsın Nuray. Ozan da bir patlarsa mevzu tamam. Nasılsın kardeşim? İyiyim kardeşim. Umutlarım yersiz ben yanlış kadın.
Babalar.
He?
Şuna bir ceza yaptırayım da görün siz.
Vallahi kardeş sıkıntı yok. At kendini de balkondan atma. Ne yapayım? Sıkıntı yok.
E, o kadar acımasız oldu geceler. Bari dayı eyvallah.
Oo geçti namusuma ya. Vallahi Nuray patladık. Ozan. Nuray bu arada seninle ilgili çok fena şeyler duymaya başladım canımsın.
Azad eyvallah.
Lan Burak sana bir şey söyleyeyim mi? Senden çok güzel hemşire olur ha.
Antakya'dayım. Bari dayı eyvallah. Ne hemşiresi ya baba?
Senden, senden, senden çok güzel A T T böyle tıp teknisyenliği.
Benden profesör iyi olur profesör.
Sen senden <laughs> Dayı göz göre göre yeniliyoruz valla.
Ama bu kaset tutmaz ki abi.
Nuray eksik olma. Vallahi iki dakika var.
Oğlum bak. Hesap açıp açıp gelme bak. Anana bacına söverim. Bak ağzımı bozmak istemiyorum.
Şş, o arkadaşlar Burak'ın öyle hormonları fazla basıyor arada ağzını tutamıyor. Şimdiden söyleyeyim küfürleri asla aldırmayın. Burak sana bir ceza vereceğim. Ne verirsek yapacağım mı kardeş?
Maç beş dakika. Kaldı iki dakikamız. Sen rahat ol.
Bak iki dakikamız var. İki dakika.
Orhan eyvallah Yılmaz.
Sana bir soru sordum. Ne yapılırsa yapacağız mı? Sen de ben de.
Yapalım.
Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar duydunuz. Sana bir şey söyleyeyim, sana çok bomba bir şey yaptıracağım. Sen var ya sinirden kafayı yiyeceğim. Ben seni az çok huylu da biliyorum.
Namusuma şu an yok mu?
Son...
Tribe girdim.
Sonuç olarak aynı hormonlarda yetiştiğimiz için yani <laughs> ben seni uyuz olacağım. <laughs>
Vallahi kötü şeyse yapmam ha bak söyleyeyim. Zaza eyvallah bilmem.
Kötü bir şey değil kardeşim, kötü bir şey. Sen Antakya'dasın değil mi?
Baba vurayım hele şunu, şuna bir ceza yaptırayım hele bak ceza nasıl yapılıyor görsün.
Ali son bir dakika var kanka, son dakika gelecek, haberin olsun. Bir de ben kaybedersem siz görün ha. Sen Antakya'da mısın şu an?
Aynen.
Samandağ'a yakın mısın?
A, dibimizde.
Kanka ben Samandağlıyım biliyorsun değil mi?
Allah Allah.
Ee, Nuray canımsın. Biz Samandağlıyız da aşiret Adana'da yani. Orada da okuyorum. Nuray cansın ya.
Hemen şurada. Abi yeniliyor ya.
Ya dur daha Ozan susmuş. Ozan izliyor. Hele Ozan bizim eski Ozan'ımız olsa burada var ya. Geliyor. Zaman daraldı. Dım dım. Dım dım. Aha geçti lan.
Serkan. Serkan abi eyvallah. Bu kaset tutmaz. Bak söyleyeyim son saniyeci bunlar.
Namusum. Ne kim son saniyeci Kur'an kimse yok. Biz kendimize fark açıldı.
Bari dayı.
Farkı patladık ya. Vallahi patladık ya.
Namusuma bak son saniyeciler.
Namusuma patladık ya Nuray.
Aa geldi.
Neler oluyor ya Ozan? Aa Ozan ne yapıyorsun Ozan? Ozan. Nuray canınızı yerim ya. Ve o geliyor. C F C.
Baba yetişmedi ki.
Dur sakin. Sakin ol, sakin ol.
Namusuma yetişmedi.
Sakin ol.
Ne oldu ben yendim.
<laughs>
Kalk ayağa kalk. Kalk.
Burak sana bomba bir ceza vereceğim kardeş.
Kalk ayağa kalk cezanı yap.
Neyi yapıyorsun sen ya? <laughs> Sen bir sakin ol.
Ceza. Abi cezanı.
Arkadaşlar Burak yendiğini iddia ediyor. Ne diyorsunuz bu işe?
Abi cezanı yap yapar mısın?
Burak'cığım kardeşim sana bir şey söyleyeceğim.
Cezanı yapar mısın?
Burak cezanı sen yapacaksın bekle.
Bak oğlum alttan hangi orospu çocuğuysan bilmiyorum. Boş boş şeyler yazıyorsun. Bak. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar adaplıca şey yazın, bokunu da çıkartmayın siz ya. Kardeşim ce cezanı söylüyorum, hazır mısın?
Ayıp ya. Serkan abi bizi bitirdin lan.
Hazır mısın?
Vallahi yendim diyor herkes.
Vallahi ne yendin diyor ya. <laughs> Burak ne diyorsun sen ya? O Adanalısın da bu kadar batakçı olma, bir dur ya. Bir dur, kabul etmeyeceğim, bir sakin ol.
Ben yendim.
Bir dur. <laughs> Ve geliyor. Arkadaşlar ne ceza yaptırmamızı istersiniz? Ozan, Nuray, siz canımsınız ya. Benim aklımda bir şey var Burak.
Yani neymiş?
Ee, bir senden ne gider biliyor musun? Senden bir İzmirli İzmir.
Abi bak odada hiçbir şey yok, haberin olsun.
Tamam, senden sadece bir konuşma isteyeceğim ya. Biraz kibar, ince İzmirli gibi bir.
Aa en sevdiğim.
Bir de <laughs> konuşma.
Ne? Konuşurum ya, ne demek? Nerede yaşıyorsun?
Buyur. Ne?
Cioman.
<laughs> Yok lan.
Cioman Bey nerede yaşıyorsun? Cioman mı?
İstanbul'da yaşıyorum Burak.
<laughs> Nerede? Aa neresinde?
Ee, Zeytinburnu'ndaydım, Kadıköy'e geldim fakat.
O ne güzelmiş. Ben ara sıra geliyorum.
Tamam bırak.
Sizde kalabilir miyim?
Şakayı, şakayı bırak. Şakayı bırak. Cezayı vereyim mi artık? Hazır mısın?
Sizde kalabilir miyim? Geldim mi?
Hazır mısın artık? Cezayı verebilir miyim kardeşim?
Ne? Verdin ya. Kaç tane ceza vereceksin?
Lan böyle ceza mı olur? Burak yapma, buradaki insanlar. Aa Burak.
Harbi senin o ananı bacını ben sikerim ha.
Arkadaşlar.
Amına kodumun çocuğu.
Lan dur lan bir dur. Oğlum bir dur lan.
Lan bu namussuz engelliyorum engelliyorum. Ya şey açıp açıp.
Farklı hesaptan geliyor değil mi? Burak hadi seni meyve suyu...
Tövbe estağfurullah.
Sakin kardeşim sakin. Bırak insanları...
Ya dayı alttan ana bacı küfür ediyor o yüzden ha.
Tamam biliyorum, yazanları sal gitsin. Ben sana şu an ceza veriyorum. Kameranı alıyorsun, meyve suyunu alıyorsun ve aşağıya mazinin yanına havuza gidip havuza atlıyorsun Burak.
Havuz yok dayı, şaka yaptım o tarafa.
Ha zaten tabii canım. Ya Burak yapma ya.
Harbi havuz yok. Yasak dayı, bu saatte girilir mi ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Benim tanıdığım Burak bunu tek kelime direkt yapar biliyor musun?
Aşağı inerim de havuza, havuz yasak dayı, manyak mısın sen?
O zaman kamerayla birlikte aşağıya kadar git. Maziye gel, maziye tokat at git.
O piç izliyordur, kaçmıştır şimdi.
Aha. Arkadaşlar ortalık karışıyor şimdi, izleyin. Film, ta film tadında izleyin şimdi. Bu arada iyi kilo almışsın ha Burak.
Ha biraz aldık ya.
En iyisi kanka. Vallahi. Ma yok yok bak şimdi geliyor. Geliyor gelmekte olan durun. Şş. Bana bir ara kışkırtma yaptılar ya, şimdi hıncını al kanka. Sen de.
Bu nereye gitti lan?
Kanka telefon gitti ya. Telefon çaldı. Aha. Şş, müziği vereyim mi arkadan? Şş, Burak arkadan müziği vereyim Burak.
Dur dur veriyorum müziği şimdi dur. Burak asansörde arkadaşlar, asansörde bir insin. Ben biliyorum indikten sonra ne olacağını, emin olun çok e- eğleneceğiz. Şeyi aç. Ka, ka geldi geldi geliyor dur.
Bari abi küfür eden şey yapsan atsana.
Beni sürekli birisi arıyor arkadaşlar, özür dilerim ama.
Hadi. Gel gel. Gel.
Aha şş, izle izle. İçeride bir.
Biz, biz dostlarımıza vurmayız.
Sen diyor
Aa, bir dakika bir dakika. Bu şimdi olmadı, bir dakika.
Biz dostlarımıza vurmayız, sen rahat ol.
Mazi.
senin kalemini kırdım. Gençler, dostluk ince bir çizgidir.
Bak.
Biz o dostluğu Cioman'la yapamadık, düşmanımız.
Arkadaşlar bu saatten sonra benim Mazi hasmımdır, haberiniz olsun.
Gençler telefona bakmıyor, telefona dondu.
Açtı.
Kaçtı bak. Kaçtı.
Bak piçin biri bize birini yolluyor.
Ali abi yenen biri çıktı.
Kim?
Buradan oturan.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Tamam yok hele şunu.
Bak öyle orada konuşuyorlar.
Yok öyle de. Nereye yol aldın?
Bir tane arkadaş beni sürekli arayıp duruyor.
Bari abi burada mısın sen? Al Muhammed seni yapayım küfür eden atsana.
Sürekli arayıp duruyor ya.
Bu hikayeleri bırak Cioman Bey.
Mazi sen çok değiştin be kardeş.
Bize diyor bak hele. Değişen belli vallahi, herkes rahatına bassın. Biz hala dur. Baban telefonuma bakıyor, sen bakmıyorsun ya.
Oha bu oğlum ya.
Babasıyla konuşuyorum görüntülü, kendi telefonuma bakmıyor.
Ş- Mazi namusuma var ya çok, ya sana hiç yakıştıramaz.
Oğlum cezayı yaptım öptüm daha ne yapayım?
Dayı yanlış anlama da, yanlış anlama da ben de
Sen şimdi Bur Burak cezanı yapmıyor mu şimdi?
bak bak yanlış anlama da benim de İgazella manitam ona göre.
Öptüm.
Biz telefonlara bakıyoruz ama.
Mazi sana bir şey diyeceğim bak, bu, bu insan yenildi dedim ki git dedim aşağı in Mazi'yi dedim öp. Bak sana böyle ceza verdim bak.
Ya <laughs> yürü git ne dedi Allah Allah bunu. Ne dedi cezada?
Burak bir şey diyorsunuz mu ki be?
Burada da görüşürüz baba, Allah'a emanet.
Kendinize